Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda bu işlemesini nasıl yaptık onu anlatmaya çalıştım beraber arkadaşlar. Şimdiki videomuzda bu yeleğimizin şöyle kenar kısmına nasıl gidiyoruz? Kenarının sık iğnesini anlatacağım arkadaşlar. Geri sık iğnesi diyorlar buna. Şöyle şuraya bir düğüm attım arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne daha yapalım. Şekil geri gidiyoruz arkadaşlar. Bu bu şekilde böyle geri geri çok hoş duracak arkadaşlar. Şimdi yapalım beraber. Umarım yeleğimi örürsünüz. Ee, giyersiniz. Hoş olur inşallah. Bu şekilde arkadaşlar çok bak çok güzel görünüyor. Bu alt alttan başlıyoruz. Önüne bu arkasını ekleyeceğimiz için devam ediyoruz bu şekilde arkadaşlar. Yeleğimizi diktikten sonra da yapabilirsiniz bunu. Hepsine dolanacaksınız arkadaşlar. Yani dikmeden de yapabilirsiniz. Sık iğnemizi yapıyoruz geri geri. Bu şekilde.
Arkadaşlar benim kanalımı seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel şeyler, e, yorumlar yazarsınız. Anlamadığınız yeri yaz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka görürsem döne, dönerim. Köşesine geldim. Bu alt kıyısı eteği dönüyorum arkadaşlar. Şunu da içine alacağım. Buraya bir tane daha yapıyorum. Aynı yere. Sonra buraya geçiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Her kutucuğa bir tane yapıyorum arkadaşlar. Çok hoş durdu. Başka şeyler de yapabilirsiniz ama ben bu kenar buna çok bunda hoş durdu arkadaşlar. Güzel oluyor diye yaptım onu. Çok güzel oldu. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Videomu çok uzatmak istemiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Gayet güzel duruyor. İşlememiz böyle. Hoş. Kendinize göre işleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize göre işleyebilirsiniz İşlemesini. Şöyle. Bir iki de buradan yapalım bakalım. Böyle devam ediyoruz. Bir önceki videomda bunun işlemesini anlattım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tekrar videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkürler.